Katkısı olan herkese, tüm kurumlarımıza şükranlarımızı sunuyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Konuşmaları için Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Sayın Profesör Doktor Haluk Görgün'e teşekkür ediyoruz.
Kıymetli misafirler, açılış konuşmaları için Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz Sayın Bakanım.
Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Başbakan, Sayın Meclis Başkanı, kıymetli gazilerimiz, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin değerli evlatları, Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanından aramızda bulunan sevgili gençler, saygıdeğer misafirler. Dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest'te sizlerle buluşmanın mutluluğunu yaşıyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Şehitlerimizin emaneti kardeş topraklara, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne, Anadolu'dan, Trakya'dan selam getirdik. Ana vatandan, kalbi kardeşleriyle çarpan seksen beş milyondan, tam bağımsız Türkiye'nin lideri Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan sizlere selam getirdik. Bugün her zaman olduğu gibi yüreklerimiz bir. Anavatan Türkiye ve kardeşimiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak yine biriz, beraberiz. Emperyal güçlerin, uluslararası aktörlerin on yıllardır sürdürdüğü in- inkar politikasına inat, el ele, omuz omuza, tek yürek, tek bileğiz. Kıbrıs Türkleri bizim ezeli ve ebedi kardeşlerimizdir. Şairin veciz ifadesiyle benim iki bayrağım var, gölgesi üstüme düşer. Biri Anamur'da gurup, biri Girne'de şafaktır. Benim iki bayrağım var. Biri yurdumun tapusu, biri kan bedeli, haktır. Biri dudaklarımda duam, biri gözlerde amindir. Biri güneş gibi sıcak, biri ay gibi serindir. Mehmetçiklerin, mücahitlerin omuz omuza çarpıştığı, kanlarının kanlarına karıştığı Kıbrıs Barış Harekatı'ndan elli bir yıl sonra Teknofest'i burada Lefkoşa'da gerçekleştirmemiz Türkiye'nin ve Türk milletinin Kıbrıs davasına verdiği önemin göstergesi ve adadaki ebedi Türk varlığının nişanesidir. Bu vesileyle Kıbrıs Türklerinin egemenlik ve özgürlük mücadelesinin önderleri merhum Doktor Fazıl Küçük ve kurucu Cumhurbaşkanı merhum Rauf Denktaş'a Allah'tan rahmet diliyor. Kıbrıs Türk'ünün haklı davasında yanında duran tüm devlet adamlarımızı şükranla anıyorum.
Bu topraklarda Türk varlığı yaşasın diye can veren kahraman şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum. Kıbrıs Türk'ünün varlığı, hakları ve hürriyeti için cesaretle savaşan gazilerimizin ellerinden öpüyor, her birine şükranlarımı sunuyor, sağlıklı, hayırlı, bereketli ömürler diliyorum. Bizleri muhabbetle kucaklayan, Lefkoşa'dan Girne'ye, Mağusa'dan Lefke'ye, bu meydana gelerek bizleri bağrına basan Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, kıymetli misafirler, tarihin akışının yeniden şekillendiği bir dönemde geç, dönemden geçiyoruz. Alışılagelmiş küresel düzen çatırdıyor. Güç dengeleri değişiyor. Tabiri caizse oyun yeniden kuruluyor. Dünya yeniden inşa edilirken tarih ve talih Türkiye'yi, Türk milletini çağırıyor. Bu yeni dönemde hiç olmadığımız kadar kuvvetliyiz. Başkalarının yazdıkları senaryolarda kendisine biçilen rolü oynayan değil, oyunları bozan, oyun kuran, sözü güçlü, gücü tesirli bir ülkeyiz. Bu gücün arkasında iman var, inanç var, azim var, gayret var. Bu gücün arkasında özgüven var. Bu gücün arkasında Bayraktar'la, Akıncı'yla, Hürkuş'la, Hürjet'le, Atak'la, Gökbey'le, Kaan'la, Kızıl Elma'yla gökyüzüne vurduğumuz mühür var. Artık yeni bir döneme adım attık. Bu dönemin adı Türkiye Yüzyılı'dır. Türkiye Yüzyılı, Türk milletinin, Türk dünyasının yüzyılıdır. Türkiye Yüzyılı, Kıbrıs Türk'ünün yüzyılıdır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yüzyılıdır. Vakit yaklaşmaktadır. Bu güzel adada kalıcı barış ve istikrar yakındır. Kıbrıs Türk'ünün haklarının teslim edilmesi yakındır. İki devletli çözüm yakındır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yönelik haksız izolasyonların kırılması, ambargoların kalkması yakındır. Çünkü Türk milleti tarih sahnesine yeniden çıkmış ve gücünü yeniden ispat etmiştir. Çünkü Kıbrıs Türk'ünün haklarından, egemenliğinden taviz vermeyeceğini dost düşman herkes görmüş, anlamıştır. Bunun en büyük ispatı işte bu meydandır. elli bir yıl önce ambargolarla bileği bükülecek zannedilen, askerlerine telsiz dahi üretemez sanılan Türk milleti boyun eğmemiş, milli teknoloji hamlesiyle İHA'larını, uydularını, jet motorlarını, helikopterlerini, füzelerini, çıkarma gemilerini, otomobillerini kendi imkanlarıyla üretmeyi başarmıştır. İnanıyorum ki genç kardeşlerimiz çok daha büyük işlere imza atacaklar. Yeter ki bizler onların yanında olalım. İşte bu Teknofest'te düzenlediğimiz altı yarışmaya katılan kırk yedi bin gencin heyecanı aydınlık yarınların müjdecisidir.
Arzumuz bu heyecanın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde sürmesidir. Bunu hep birlikte başarabiliriz. Kuzey Kıbrıs'ı hep birlikte bilişim adası yapabiliriz. Yüz binden fazla üniversite öğrencisiyle, eşsiz güzellikleriyle bu topraklar dünyanın dört bir yanına hizmet sunacak bilişimcilerin, teknoloji girişimlerinin adresi olabilir. İnsanımızın imal ettiğimiz ürünlerin dünyaya erişimini kısıtlayabileceğini sananlar, ürettiğimiz, işlediğimiz, değer kattığımız veriye, dijital ürün ve hizmetlere dur diyemezler. Böylelikle bir yandan Kuzey Kıbrıs'ın refahını artırırken bir yandan da haksız izolasyonların teknoloji çağında artık tümüyle anlamsız olduğunu tüm dünyanın görmesini sağlayabiliriz. Ar-Ge ve inovasyon alanında elde ettiğimiz tüm deneyimi Kuzey Kıbrıslı kardeşlerimizle paylaşmaya, yüz altı Teknopark, on bir bin beş yüz teknoloji girişimi, iki yüz doksan bin kişilik Ar-Ge ordusuyla sahip olduğumuz kabiliyeti kardeş topraklarla buluşturmaya hazırız. Biz bir ve beraber oldukça bu hedefler yakındır. Aramıza nifak tohumları ekmek isteyenlere asla izin vermeyeceğiz. Hiçbir kardeşimizin elini bırakmayacağız. Enerjimizi asla iç çekişmelerle tüketmeyeceğiz. Bu yolculukta hedeflerimize ulaşana dek omuz omuza vermeye devam edeceğiz. Hedef Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hakkının teslim edilmesi, tüm dünya tarafından tanınmasıdır. Hedef mazlumların, masumların, mahzunların yüzlerinin güldüğü Türkiye yüzyılını inşa etmektir. Hedef Kızıl Elmadır. Sözlerime son verirken TEKNOFEST kuşağını her daim himaye eden, tam bağımsız Türkiye'nin Türkiye yüzyılının lideri Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Kıbrıs Türk'ünün misafirperverliğini muhabbetle gösteren Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar'a ve tüm devlet erkanına şükranlarımı sunuyorum. TEKNOFEST iki bin yirmi beşin Kuzey Kıbrıs'ta gerçekleşmesine emek veren, başta Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı olmak üzere tüm paydaşlarımıza teşekkür ediyorum. Heyecanımızı paylaşan, TEKNOFEST yarışmalarına katılarak Milli Teknoloji Hamlesi yolculuğunda yol arkadaşlarımız olan genç kardeşlerimi yürekten kutluyorum. Teknofest'in Türk milletine ve insanlığa hayırlı olmasını diliyor, sizleri saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Açılış konuşmaları için Türkiye